Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var? Şöyle topladığımız bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Hem Icardi'nin hem de Uğur Çiftçi'nin menajeri Uğur Avadan'la bir görüşmemiz gerçekleşti. Gerçekten çok çarpıcı bilgiler paylaştı. Onları sizlerle paylaşacağım. Galatasaray'da bir anlamda Icardi gerçeği var. Onu sizlere açıklamaya çalışacağım. Müjde gibi de bir haber diyebilirim. Uğur Çiftçi ile ilgili gelişmeleri de yine yaptığımız görüşme çerçevesinde sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Galatasaray videolarına gerçekten de çok özel bir ilgi gösteriyorsunuz. Bu manada hepinize teşekkür etmek istiyorum. Beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir. Devam ederseniz seviniriz diyeceğim ve e, bu Icardi gerçeği ve Uğur Çiftçi ile ilgili gelişmeler, onun dışındaki transferle ilgili gelişmelerin neler olduğu konusunda sizlere bilgiler aktaracağım. Galatasaray gerçekten de Şampiyonlar Ligi hedefiyle, önümüzdeki sene Şampiyonlar Ligi hedefiyle büyük oynuyor diyebilirim. Büyük işler yapmaya çalışıyor diyebilirim. İşte bu manada neler gerçekleştiğini de sizlere paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle tabii şuradan başlayalım. Takım içerisindeki gelişmeler nelerdir? Onlardan biraz hareket ederek yürümemiz lazım. Seferovic konusu ve Van Aanholt konusu zaten gündemdeydi. Seferovic ile ilgili İstanbul'da kalmak istiyorum deyince Başakşehir'le bir görüşme ter, yapıldı ama Başakşehir'in çok öne çıkmadı bu görüşmede isteği. Seferovic ise Başakşehir'i istedi ama sonuç itibariyle şöyle bir haber var. İtalyan basınına yansıyan bir haber ki biz bununla ilgili görüşmeler gerçekleştiğini söylemiştik. İtalyan basını diyor ki Seferovic Salernitana ile anlaştı diyor ki bu muhtemelen Galatasaraylıları çok sevindirecek bir haber olarak bir kenara yazılması gerekiyor. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Bunun dışındaki transferlerle ilgili gelişmeler var ama bir güzel haber daha sizlerle paylaşayım. Morutan'dan bahsedelim. Pisa'ya gitmişti biliyorsunuz, İtalya'ya. on dokuz maçta beş gol yedi asist gibi gerçekten mükemmel bir performans sergiledi. Bir alt ligdir. Onun için belki diyebilirsiniz ki Serie B'dir, orada daha iyi oynadı ama sonuç itibariyle gerçekten de iyi bir performans sergilediğini, on iki gole doğrudan katkı yaptığını on dokuz maçta söylersek Bunun Galatasaray lehine bir gelişme olduğunu da vurgulayabiliriz. Çünkü beş buçuk milyon euroya alma hakkı var, satın alma hakkı var Pisa'nın. Ancak tabii ki o rakamı çok fazla ön plana çıkartamıyorlar ve üç buçuk milyon euroluk bir teklifle Haziran'da Galatasaray'ın kapısını çalacaklar. Bakalım Galatasaray o güne geldiğimizde Morutan'la ilgili neler düşünecek, ama genel anlamda baktığımızda Morutan'ın performansının gerçekten çok iyi olduğunu bu rakamlar da bize gösteriyor. Tabii ki bir alt lig denilebilir vesaire ama sonuç itibariyle geldiğimiz noktada Morutan'ın önemli bir e, performans sergilediğini vurgulayabiliriz. Şimdi e, söyledim, e, Icardi ve Uğur'un menajeriyle görüştüm. Onunla ilgili bilgi vereceğim ama elimizde topladığımız diğer bilgileri de sizlerle paylaşmaya çalışalım. Cenk Özkaçar şu anda Galatasaray'ın gündeminde önemli bir yer işgal ediyor. Cenk Ergün de bu transferlerle transferle doğrudan ilgileniyor. Ee, şimdi şöyle bir gerçek var. Lyon beş milyon euro istiyor. Tabii işte genelde böyle bu rakamlar ortalama rakamlar oldu artık e, transfer piyasasında. Altay'dan bir buçuk milyon euroya e, transfer olmuştu. İkinci satıştan Altay yüzde on pay alacak. Böyle bir anlaşma var. Valencia'da kiralık oynuyor. altı maçta beş yüz otuz yedi dakika forma giydi. Son maçta doksan dakika oynadığını hemen söyleyelim. E, yani tabii bu bakımdan Altay'da e, beklenti içerisinde, Lyon'da beklenti içerisinde belli bir noktada uzlaşı sağlanabilir gibi görünüyor. Öyle bir yapı var. Eğer işte üç milyon, üç buçuk milyon civarında anlaşma olursa iki milyondan yüzde on da Altay'ın hissesine düşecek. Aşağı yukarı iki yüz bin euro. Yani Altay'da dört gözle bu transferi bekliyor diyebiliriz. Altay takımı da yani diyebiliriz. Cenk Özkaçar da bayağı bir mesafe kat edilmiş görünüyor. Onu özellikle söyleyelim. İkinci e, alternatif ise çok pozisyonlu oyuncu Mert Müldür'den bahsediyoruz. Galatasaray Mert Müldür'ü e, istiyor. Orada da beş milyon dedim ya, Avrupa'da artık böyle hani en küçük işlerde beş milyon eurolar telaffuz edilmeye başlandı. Ama Galatasaray çok pozisyonlu oyuncu olması nedeniyle Mert Müldür'ü özellikle istiyor. Sağ bek oynatma durumu söz konusu ihtiyaç halinde. E, stoper oynatabiliyorsunuz. Hatta ihtiyaç halinde milli takımda da oynamıştı. Sol bekte oynuyor. Onun için Mert Müldür de Galatasaray'da ciddi manada düşünülen isimlerden biri olduğunu söyleyelim. Tabii bu arada Galatasaray'ın hani istediği, gitmesini istediği oyuncular varken bir de gitmesini istemediği ama transfer teklifi alan oyuncular da var. Onları da söyleyebiliriz. Nitekim başkan da bu konuda bir açıklama yaptı biliyorsunuz, Dursun Özbek. Dedi ki altı oyuncumuza talip var. Geçen yani sezon başında sadece bir oyuncumuz, ki onun da Victor Nelsson olduğunu söyleyelim. Bir tek oyuncumuz isteniyordu. Bu da Galatasaray'ın geldiği durumu gösteriyor. Diyor ki gerçekten de Eğer iyi bir performans sergilerseniz takım olarak takım içerisindeki bireysel oyuncuların da öne çıktığını söyleyebiliriz. Şu anda git Galatasaray'ın Seferovic ve Van Aanholt'u gönderme, bir de Emre Taşdemir'le ilgili tasarruf yapma durumu söz konusu. Van Aanholt'la Kasımpaşa'nın görüştüğünü söyleyelim ama gelinen nokta şu anda çok böyle hani oldu bitti denilecek nokta değil. Onu da vurgulayalım. Hemen şu sol bek konusuna geçelim öncelikle. Sol bekte Omar Campos'tan bahsetmiştik. Genç bir oyuncu, yirmi yaşında, Santos Lugano'da oynuyor. Omar Campos'un transferini Galatasaray sezon sonuna bıraktı. Neden sezon sonuna bıraktı? İşte yabancı tercihi olması, onun ötesinde gelecek vadeden bir oyuncu olması nedeniyle sezon sonunda transfer edersek en azından takım uyumu daha kolay olur genç bir oyuncu olması nedeniyle diye bir düşünce var. Ama tabii bu transferle ilgili konular anlık olarak değişebiliyor. Onu da özellikle söylememiz lazım. Anlık değişmeler yaşanabiliyor. Tıpkı biraz sonra söyleyeceğim Amir Hadziahmetovic'te olduğu gibi. Şimdi Amir'i de sezon sonunda transfer etmek istiyordu. Konyaspor'la görüşmeler bu doğrultudaydı. Ama Beşiktaş devreye girince, hatta şimdi Başakşehir'de devreye girdi. Girince bir anda Galatasaray pozisyonunu değiştirdi. üç buçuk milyon euroluk bir teklifle Konyaspor'un kapısını çaldı. Ama Konyaspor şöyle söylüyor. dört milyon euro istiyoruz artı Micho'yu istiyoruz diyor. dört milyon artı Micho'yu istiyoruz e, sezon sonuna kadar. Bakalım bu e, görüşmelerden ne tür bir sonuç çıkacak ama Galatasaray'ın da masada güçlü bir şekilde durduğunu söyleyebiliriz. üç buçuk milyon euro ile, yani beş milyon, e, özür dilerim dört milyon euro artı Micho'yla bir anda hemen Amir'in Galatasaray forması giymesi gerçekleşebilir. Onu söyleyelim. Başakşehir'in de dört milyon euro teklifini de hemen masaya koyduğunu da bir anda hatırlatmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi devam edelim. E, dedik ya Galatasaray'da gerçekten de önemli gelişmeler e, oluyor diye. Şu sol bek meselesindeki e, konulardan bahsedeceğim ama e, santrafor bölgesinde ki oyunculardan da biraz bahsetmek gerekiyor. Biliyorsunuz Fofana ismi bir buçuk yıllık kiralık olarak Chelsea'den yirmi yaşındaki oyuncu gündemdeydi. Ama tam bu sırada bir başka isim gündeme geldi. Yani Seferovic'in gitmesi, Gomis'in sezon sonu bırakacak olması nedeniyle bir buçuk yıllık Fofana'nın kiralanmasını Drogba'nın da yardımıyla istiyordu Galatasaray ama Jean Pierre Mateta ismi e, gündeme geldi. Crystal Palace'tan yirmi beş yaşındaki oyuncu. O da e, gerçekten güçlü fiziğiyle e, bir doksan ikilik Fransız. E, tabii ki alabilmek çok kolay değil. E, çünkü sözleşme açısından sıkıntıları olduğunu söyleyebiliriz. Ama Satın alma opsiyonuyla kiralama gibi bir düşüncesi var Galatasaray'ın. Nasıl kiralayacak? Bütçesi nereden gelecek? İşte o transferi de Mustafa Muhammed getirecek. Yani Mateta transferini Mustafa Muhammed yapacak. Nasıl yapacak? iki yüz elli bin euroya kiralandı. beş milyon yedi yüz elli bin euroda e, yani zorunlu satın alması diyelim, öyle var. Dolayısıyla onu da almak istiyorlar e, ve sonuç itibariyle altı milyon euro, altı milyon euroya Jean-Pierre e, Mateta'nın transferi gündemde. Bakalım bu gelişme nereye doğru gidecek ama bu arada hani çok da şey değil ama onu da söylemek lazım herhalde. Çok da böyle öne yazmayacağım ama e, Mertens de e, başkanla görüşmüş. İsterseniz Lukaku'yu getireyim, çok yakın arkadaşım diyor ama tabii Lukaku'nun ancak gelişi tıpkı Icardi gibi olur. Bir yıllık kiralık gelebilir. iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesi var. Inter de mutlu değil evet ama e, işte sekiz maç iki gol bir asisti var ama netice itibariyle Lukaku bir dünya markası. E, tıpkı Icardi gibi bir hamleyle olabilir. Mertens de başkanla görüşme yapmış, sızan bilgiler bu doğrultuda kamuoyuna yansıyan ve isterseniz sezon sonunda size kiralık olarak getirebilirim demiş ki e, tabii gerçekten çok önemli bir oyuncu. Şimdi gelelim Uğur e, e, menajer Uğur Bey'le yaptığımız e, söyleşiye, konuşmaya, sohbete diyelim. O sohbetten çıkan sonuç. Uğur Çiftçi konusu önce söyleyelim. Uğur Çiftçi konusunda söylediği şu, diyor ki Sivasspor Uğur Çiftçi'yi bırakmak istemiyor. Eğer yerine bir sol bek alırlarsa bu transfer gerçekleşecek. Şu andaki durumu çok stabil. Yani olurluğu ya da olmazlığı konusunda net bir şeyler söylemek mümkün değil. Çünkü Emre Taşdemir kesinlikle gelmek istemiyor. Bu sezonun Galatasaray'da şampiyon olarak Galatasaray'ın şampiyon tamamlayacağı sezonda o fotoğrafın içerisinde Emre Taşdemir olmak istiyor. Dolayısıyla bu transferle ilgili sıkıntının büyük olduğunu söyleyelim. Onun için de Güray Vural'la görüşmelerde sürüyor. üç dört isim var. Aziz Behiç konusu da var ama kolay olmadığını söyleyelim. Ee, genel anlamda şunu söyleyebiliriz. Ee, menajerinin söylediği bu transferin bir hayli zor olacağı, Emre Taşdemir'in ikna edilmediği ve bir sol bek Sivasspor bulamazsa bu transferin gerçekleşemeyeceğini söyledi. Şimdi gelelim Icardi meselesine. Icardi'yi sordum. Icardi'yi de getiren Türkiye menajeri e, Uğur Avadan. O onunla ilgili durum nedir diye sorduğumda bu yirmi beş milyon eurolar, işte sekiz milyon eurolar, maaşlar vesaire. Bana söylediği şu, net bir şekilde dedi ki evet sekiz nokta iki milyon euro kazanıyor bütçe olarak Paris Saint-Germain'den ama e, bu tabii e, kazandığı ücret. Şu anda bu yansıyan rakamların hiçbir tanesi gerçeği yansıtmıyor. Ne yirmi beş milyon euroluk bonservis gerçeği yansıtıyor, ne işte sekiz nokta iki milyon euroyu vermezseniz gelmem e, noktası var.
Ee, Icardi ile ilgili en önemli konu Galatasaray'da oynamaktan çok mutlu, Türkiye'de ve İstanbul'da olmaktan çok mutlu, Galatasaray'da kalmak istiyor diyor. Ve dedim ki hani bu şartlar altında nasıl kalabilecek yani deyince e, o da fedakarlık yapacak, Galatasaray Kulübü de fedakarlık yapacak e, diye güzel bir haber verdi. Bu arada verdiği bir haber daha var ki e, o çok daha akla ve mantığa yakın. Diyor ki Erden Timur'la müthiş bir dostluğu var. E, yani e, o kadar iyi ilişkiler içerisindeler ki e, onun e, isteğini de çok kıracakmış gibi görünmüyor diyor. Bakalım tabii bu bütçe meselesi göreceğiz, takip edeceğiz. Yani Icardi ile ilgili E, bu söylenen işte şu kadar rakamlar bu kadar rakamlar gerçek gerçeği yansıtmıyor ve Icardi Galatasaray'da ve Türkiye'de kalmaya sıcak bakıyor. Bu noktayı söyleyelim. Evet, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.